Ateş'e ilk sözü vermiştik. Yine e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, ama isterseniz şöyle yapalım e, Yılmaz Bey. E, bakanlar da aynı şeye vurgu yaptılar. Yani yangın söndürülürken e, özellikle sosyal medya üzerinden e, bazı yalan haberler e, paylaşılıyor. Bazı tezviratlar paylaşılıyor. Aynı zamanda da e, bir tartışma var. Yani işte bu yanan alanları, e, rant alanlarını açacaksınız şeklinde. Siz katılır mısınız bu tartışmaya ve yorumunuz nedir?
Ee, Çok teşekkür ederim. Ee, Tekrar ben de hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, tabii vatandaşlarımızla, insanlarımızla beraber e, canlı olan her şey yandı, kül oldu. Ee, çok üzgünüz. Ee, bu dünya mirası. Ee, çok üzgünüz o, o anlamda. Ee, <clears throat> tabii sosyal medyada şu yorum yapılabilir, bu yorum yapılabilir. Ama bence bu e, yorumlardan önce ya birkaç yıl öncesine kadar, yakın bir tarihe kadar e, komşularına bu tür afet durumlarında, yani yangında, or, e, yangında, depremde e, uçak gönderebilen, e, yangın söndürme uçağı gönderebilen Türkiye böylesine büyük bir felakete nasıl hazırlıksız yakalandı? E, bu konuda uyarılar da vardı. Bir anlamda Perşembenin gelişi çarşambadan da belliydi. Çünkü bir küresel iklim değişiklikleri nedeniyle bütün dünya bir tehdit altındaydı, altında halen. Ee, bir de Türkiye konumu gereği ve bir de e, Türkiye'ye düşman olan çevrelerin Türkiye'ye musallat ettiği terör örgütlerinin de açık hedefi konumundaydık. Bu sadece bu yaz değil, geçmiş yıllarda da yine bir takım provokasyonlar e, olsa da olmasa da Türkiye yangınlar geçirdi. Birkaç yıl öncesine kadar uçak e, sahibi olan Türkiye şimdi bir tek e, uçağı yok. E, helikopterler için ihale açıldı, uçaklar için ihale açıldı. Hı. Yangınlar başladı, ihalesi yapılan e, uçaklar yoktu Türkiye'de. Yangın başladıktan sonra geldi. Beş uçak için ihale yapıldı ama bulunabilen üç uçak. Biz şimdi Sayın Bakanlarımız da açıkladılar. Hı hı. E, yangın ortasında uçak ve helikopter arıyoruz. Şimdi bu noktaya tabii gelmemek gerekirdi.
Peki Yılmaz Bey, ben bir şey sorabilir miyim?
E, bu yangın olsa da olmasa da artık
Ee, sizin sözünüzü kesmek gibi e, algılamayın lütfen. Uçak yok diyorsunuz ya, onu biraz açabilir misiniz? Ee, paylaşılan rakamlar e, çünkü sizin bahsettiğinizden farklı. Yani elli bir uçak e, şu ana kadar görev yapıyor bölgede bildiğimiz kadarıyla. Helikopterler aynı şekilde görev yapıyor. Uçak yok e, cümlesinin altını biraz e, nasıl doldurabiliriz e, sizden ricam?
Sayın Yıldız, ya ben ya ben anlatamadım veya siz e, Tam doğru size aksettiremedim. Ben şu anda uçak yok demiyorum. Yangın başladıktan sonra uçaklar geldi diyorum. Yani Türkiye'nin bu yangın başlamadan önce de daha önceki yıllarda olduğu gibi bir uçak filosunun olması lazımdı. Yakın bir tarihe kadar bizim uçak filomuz vardı. Ama şu hale bakın ki bu işle görevli olan Türk Hava Kurumu, Sayın Karakuş da sanırım açıklayacaktır ama kendi var olan uçaklarını bakımını yapamaz konuma geldi. E, niye bu konuma geldi ileride değineceğiz ama sonuçta yangın başladığı zaman Türkiye'de e, yangın uçağı yoktu. Helikopterlerimiz vardı. Helikopterin işlevi ayrı, uçağın işlevi e, ayrı. Türkiye bu duruma düşürülmemesi gerekirdi. Türk Hava Kurumu ile Sayın Bakan'ın arasındaki bir çekişmeden birisi yüksek fiyat verdiniz, birisi benim alternatifim yok dedi ve Türkiye bu noktaya geldi. Önemli olan Türkiye'yi bu noktaya getirmeden önce bir çözüm bulmaktı, koşullarını hazırlamaktı. Ee, uzman arkadaşlarımızın da söylediği gibi bu yangın durumlarında ilk yirmi dakika ile otuz dakika arasında müdahale ettiğiniz zaman çok önemli ölçüde hasarı küçültüyorsunuz. Daha sonra olan e, zamanlarda da hasar giderek büyüyor. Şimdi Türkiye bu, bu noktadaydı. O, o nedenle buna sebep vermemek lazım. Türkiye bundan sonra sadece yangın dönemlerinde veya belirli mevsimlerde bu uçak filosuna sahip olmayı aklından çıkarmalı.
Hı hı.
on iki ay görev yapacak bir uçak filosuna sahip olması gerekir. Onun koşullarını oluşturması lazım.
Evet.
Bakın yani bizim altıda bir yüz ölçümüze sahip olan Yunanistan'da otuz uçak filosu var. Ama bunun önceden alınması gerekirdi. Şimdi bu polemiklere gelince sayın, tabii bunları bir siyasi polemik olsun diye söylemiyorum.
Sayın Ateş, ben yine bir yine bir müsaadenizi isteyebilir miyim?
Şu anda Türkiye bir resmen kan kaybediyor.
Sayın Ateş, sırayla gidelim isterseniz. Şimdi uçak meselesini bir konuşalım. Ee, hepsini hani bir kere de e, bitirmeyelim. Daha çok, çok konuşacağımız şey var. Bir uçak meselesini stüdyomuza, konuklarımıza bir soralım isterseniz. Hani e, bu konuyu bitirip öyle geçelim.
İzin verirseniz ben hemen tamamlayayım.
Olur.
İzin, izin verirseniz hemen tamamlayayım.
Tamam, kısaca o zaman, kısaca tamamlarsanız çok sevinirim o zaman.
Hayır, hayır. İzin, tabii. Ee, şimdi e, tabii bugün e, yaşamakta olduğumuz ortam Türkiye'nin bu yaralarını acilen sarması lazım. Bunun için de bunun için de Türkiye'nin bir ulusal seferberlik ilan etmesi lazım. Polemik yapma günü değildir. Hı hı. Sayın Bakanımızın da dediği gibi bugünler Türkiye'nin birlik ve beraberliğinin yaşanması gereken günlerdir. Gönül arzu ederdi ki bu sadece söylemde değil, eylemde de olmalıydı. Ee, Antalya'da basın toplantısı yapan sayın bakanları izledim. Muğla'da basın toplantısı yapan sayın bakanları izledim. Keşke yanlarına bir sandalye daha konsaydı. Oraya da en az bakanlarımız kadar gece gündüz çalışan Büyükşehir Belediye Başkanlarımız veya il belediye başkanlarımız da orada yerini alsaydı, onlar da Türkiye'nin bu birlik beraberliği e, konusunda iki cümle söyleyebilseydi sanırım bu birlik beraberliğe daha önemli bir katkı yapmış olurduk diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Orada yalnız şöyle bir şey var. Ee, farklı bazı bilgiler de geliyor. Ee, Sayın Muhittin Böceğin ilk gün yapılan basın toplantısında görüntüsünü izledik hep beraber. Bakanlarla beraberdi ama ilk günden sonra bir şey oldu. Muhittin Bey'le e, yani bir kopukluk mu var? Muhittin Bey kendisi mi gelmek istemiyor ya da davet mi edilmiyor? Ben orasını bilmiyorum. Ama ilk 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 gün beraberlerdi yani.
Küçük bir bilgi vereyim mi? Küçük bir bilgi vereyim. Ee, Yılmaz Bey e, de biliyordur konuyu. E, şu anda e, C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanları hep birlikte bir özel toplantı yaptılar. Hatta çalıştaya dönüştürdüler. Hatta bilim kurulu kendilerince bilim kurulu kurdular. Dolayısıyla hani birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz günlerde kendileri ayrıca bir yapı kurdular. Paralel bir yapı kurdular. Maalesef böyle bir şey oldu. Hatta şöyle bir açıklama bile oldu. Evet, biraz sonra belki Erdoğan Bey bize daha net şeyler söyler.
Hı hı.
Evet, Türk Hava Kurumu'na ait uçakları hemen behemhal bize verin. Biz hemen revizyonlarını işte efendim yapıp e, uçurup yangınla mücadele edeceğiz falan dediler. Şimdi hani doğru, yani ben Yılmaz Bey birlik ve beraberlik vurgusunun altını çizdi ve orada Büyükşehir Belediye Başkanları da olsaydı iyi olurdu dedi. Ama enteresan olan Büyükşehir Belediye Başkanları C H P ya da aslında Millet İttifakı'nın Büyükşehir Belediye Başkanları kendileri bizzat ayrı bir toplantı yapıp buradan da bir deklarasyona benzeyen bir açıklama yapma ihtiyacı hissettiler. Bunu da takdirlerine sunuyorum. E, o uçak meselesini de gelince konuşuruz.
Evet, onun da biraz tabii orada da tartışmalı bazı ifadeler var.
Ben hemen
Onu ayrıca konuşuruz.
Ve şeyi de söyleyeyim Yılmaz Bey'e, özellikle özellikle Süleyman Soylu Bey'in Süleyman Soylu Bey'in bu üç bakandan önce e, Marmaris'te e, Orman Bakanı'yla beraber yaptığı açıklamada da şöyle bir ifadesinin altını çizmekte fayda var.
hemen hemen bendeki bilgileri,
Burada hangi partiden olduğu önemli değil. Bütün belediye başkanlarımıza da buradan teşekkür ediyorum diye de bir açıklaması var. Onu da söylemek isterim.
evet. Şimdi e, Hasan Bey e, söylediler.
Yılmaz Bey, kısaca yalnız kısaca rica edeceğim e, cevabınızı.
Tabii tabii kısaca.
Buyurunuz.
E, Hasan Bey, e, C H P'li on bir Büyükşehir Belediye Başkanı bir araya gelip şu anda bir toplantı halinde değiller.
Hayır, bitirdiler canım onu kast.
E, saat on sekiz dolayında Muğla hı hı.
Muğla, hay Muğla saat on sekizde Muğla Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün'le görüştüm. Sayın Gürün e, makamındaydı, e, Muğla'daydı. E, o açıklama daha önce yapıldı. Şimdi o açıklamada da bence e, bir şey, anormal bir durum yok. Eğer bu ülke iki milyon dolar için kendi e, hangarında bekleyen uçakları tamir edemiyorsa, bakımını yapmıyorsa ve on bir belediye başkanı da dedi ki verin bize, yani mülkiyetini değil, verin biz tamirini yaptıralım, tekrar Orman Bakanlığı'nın emrine verelim. Kaldı ki sadece on bir tane belediye başkanı değil, Türk Harp İş Sendikası'nın Eskişehir Şube Başkanı da bugün yaptığı basın toplantısında dedi ki e, biz burada Eskişehir e, bakım fabrikamızda bunların tamiratını, bakımını yapar, yine teslim ederiz e, dedi. O nedenle e, şey değil, Sayın Sü- Süleyman Soylu o açıklamayı şunun üzerine yaptı Sayın Yıldız. E, Sayın <clears throat> Tarım Bakanımızın şöyle bir ifadesi oldu ondan önce. Diyor ki benim gördüğüm orman yerlerindeki sorumluluk belediyelerdedir. Ancak belediyelerimize ister bizim ister başka partiden olsun görevlerini yapmadıkları imasında bulununca Sayın Bakan da belki de arkadaşında kırma pahasına Sayın Soylu dedi ki yani lütfen yerel yönetimlerle, belediyelerle aramızdan nifak sokmayın demek durumunda kaldı. O nedenle de yani bu birlik, beraberlik, polemik falan derken önce büyük olan bu polemiği yaratmayacak ki diğerleri de katılmasınlar. Ama bütün buna rağmen şu anda sahada gerek belediyeler, gerek yerel yönetimler, gerek merkezi yönetim el birliğiyle e, canla başla çalışıyorlar.
Hı hı. Peki.
Sadece onlar değil, güvenlik güçlerimiz var, sade vatandaşlarımız var. Hepsine minnettarız tabii. E, bunu da belirtmekte yarar var.
Peki.